Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alparslan. Bugün sizlerle kuzenimin haberi yok şu an video çektiğimden. Yok aynen. Arkadaşlar bugün sizlerle <clears throat> kuzenimden habersiz video çekiyorum. Bakalım ne olacak. Barley'i seçecek kesin. Colt. Şaşırdım. Arkadaşlar son videonun sonunda söyleyeceğim. Bakalım ne tepki verecek. Videoyu falan başa yani sona sarmayın. Sararsanız üzersiniz beni. Gelme oraya. Hadi be. Kremalı tatlı şey benim kuzenim. Karameli tatlı. Benim ismim zaten kolay, Alp King. Yani benim günde sıkıntı yok da. Kremalı tatlı birazcık farklı. Şöyle hızlıca aldık. Güzel oldu. Benim yıldız oyuncu. Bakalım ne diyecek. <clears throat> Arkadaşlar 8 bit olmam az kaldı. Büyük ihtimalle 8 bit olurum. Şey yarına. Bir dakika. Allah Allah. Ha. Nen. Aynen. <clears throat> Bakalım. Sonunda ne tepki verecek? Onu çok merak ediyorum. Kesin yemin et falan der ama. Sonra video yaptığımda görür. Verdirmem onu. Git git git. Kaçıncı seviye bu? 4. İlk sen gir. Yoksa bana pataklar o. He, tamam ben sonra gidiyorum. Tekrar baştan bir alalım da. Sıkıntı olmasın. Hadi be, alamadık. Ama az kaldı.
Bir kuşatmalık canı var. Şimdi bak canım dolsun, ben onlara göstereceğim günlerini. Allahu Ekber. Attım. Evet. Canını azalttım. Arkadaşlar aslında ben size o daha videolar atmadım biliyorum. Aslında yani video atacağım da işim falan çıkıyor yani. Kuzenimle falan oynuyorum, o yüzden atamıyorum. Bir şey olmaz herhalde ya. Hadi 8 bit olacağız yakında. Güzel olacak ya. Arkadaşlar bakın 1400. Hani şuralara şey geliyor ya mega kutu için. İşte onun için biriktiriyorum. Takalım. Arkadaşlar kuzenimin adını veremem. Onu söyleyeyim. Ne olur ne olmaz diye vermeyeceğim. Kremalı tatlı deyin siz ona. Saatim çalıyor. Boş ver. Obo. <gasps> Bende varmış, olamaz. Burada eğer oynamasını biliyorsanız şey oynayacaksınız böyle. Dynamike Barley falan oynayacaksınız. Sıkıştım. Hadi be. 3-4 bir şey olmaz. Yeneriz herhalde ya. Oo, combo yaptım. İlk vuran ben olacağım onların şeyine. İnşallah. Adamların savunmaya robotu yine geliyor. Ama benim de bombam var. Gelsinler. Geleceği varsa göreceği de var. Diyelim. Ve bamlatalım.
Ulan siz kimsiniz lan? Hadi be. Galiba bu el yenildik ama. Arkadaşlar şimdi 10 dakikaya falan yakınken atacağım. Ya da 10 dakika falan. Bakalım ne tepki verecek. Sakın geçmeyin. Tamam, yenildik, bunu da biliyoruz. Hadi. Bir robot daha yapabilseydik. Yani biraz daha vakit olsaydı. Hız öldürsek olur. Tamam, ateş etmeye çalışıyorum da. Yok, olmuyor. Olmuyor. Tamam. Arkadaşlar şimdi söyleyeceğim. Şöyle yanlışa bastım. Kremalı tatlı. Taydım. Sana troll yaptım. <laughs> Ne diyecek bakalım. Büyük ihtimalle oyundan da çıkabilir ama. Bil di yin troll. Bildiğin troll. Ne diyecek bakalım. Çok merak ediyorum ya.
Bir dakika. Çok sinirimi bozdu. Heh. İyi tamam, güzel bir. Niye? Arkadaşlar o zaman bitireyim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.